Selam dostlarım, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Rabbim işlerimizi bereketli eylesin dostlar. Güzel bir tığ çalışması yapacağım. Modelimi, ipimi hazırladım. Buradayım. Kanalımı yeni görüp de abone olmayan dostlarımı kanalıma abone olmaları için davet ediyorum. Emeğe saygı adına sizler de kanalıma abone olup desteklerseniz çok çok memnun olacağım dostlarım. Güzel bir tığ çalışması dedim. Tığ çalışmamızı her türlü iple yapabileceğimiz güzel bir çalışma. Nerede kullanabiliriz? Her türlü örgü işlerinde, gerek bebeklerde gerek büyüklerde, yelektir, battaniyedir, her yerde kullanabileceğimiz bakın güzel bir çalışma. İki tarafı da hemen hemen aynı. Çok güzel. Ben bu kadar küçük bir parçayla başlamıştım. Şimdi sizlere de hemen anlatmak istiyorum. Şöyle modelimi kenara koydum ve alt zemininde bir sıra trabzan yaptım. Bu trabzanların siz sayısını yapacağınız işe göre çoğaltabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Ben model çıkaracağım için bir sıra trabzanlardan lastik yaptım. Hemen şöyle zincirimizle başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ne çok gevşek ne çok sıkı olmayacak şekilde zincirinizi çekerek başlayabilirsiniz. Modelim bu. Bu kadar yapmama gerek yok. Şöyle belki 2-3 modelle de anlatabilirim sizlere. Şöyle bir başlangıç yaptık. Zincirimizi çekelim. Zincirimi çektim. Şimdi hemen trabzanlarımı yapmaya başlayayım. Tığımı doladım. 1, 2, 3, 4, 5.ye batarak trabzanlarımı şu şekilde yapmaya başladım. Hiç ara boşluk vermeden zincirlerimin aralarına batarak trabzanlarımı bu şekilde yapıyorum. Bir defa doluyorum. Zincirimin arasına batıp bir, iki seferde çekiyorum. Alt sırasına bir sıra, yani modelimizdeki şu alt sıradaki gördüğümüz lastiğimizi yapıp modelimizi kuracağız. Bu şekilde ilerleyeceğim. Trabzanımı yaptım bir sıra. Şimdi modelimin kurulumu için döneceğim buradan. 1, 2, 3 zincirle dönüyorum. Eliniz sıkıysa burayı 4 zincirle dönün. Dibine değil bir yandakine batıp bir trabzan yaptım. Yanına bir tane daha trabzan yaptım. Bu kenardaki trabzanların sayısı önemli değil. Bizim için önemli olan modelimizin kurulumu. Ben şu kenara birkaç tane trabzan yapıyorum ama bunu hani illaki 3 tane 4 tane olmasına gerek yok. Sizler onu azaltabilir, çoğaltabilirsiniz örgünüzün durumuna göre. 3 trabzan oldu. Bir tane daha yapalım, 4 olsun. Biraz kenar kalın dursun. Bir yelek yapacaksak eğer burası yeleğimizin kenar bantı, düğme bantı olarak kullanılabilir diye düşünüyorum. Burayı daha fazla çoğaltırsınız. 6-7 tane olması gerek. Şimdi 4 trabzanımı yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çekiyorum. 1, 2, 3 göz atlayıp dördüncüye sık iğne ile batıyorum.
1 2 3 zincir çekiyorum ve aynı noktaya bir trabzan yapıyorum. Tığımı doluyorum. İkinci trabzanı da yapıyorum aynı noktaya. Doluyorum. Üçüncü trabzanı da yapıyorum. 5 zincir çektim. Sık iğne yaptım buraya. Yaptığım kısma 3 tane de trabzan yaptım aynı noktanın içine. Hiç zincir çekmeden, tığımı da dolamadan 1 2 göz atlayıp üçüncüye şöyle sık iğneyle batıyorum. 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. 1 2 3 göz atlayıp dördüncüye sık iğneyle batıyorum. Burada 1 2 3 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Aynı noktaya girip bir trabzan, 2 trabzan ve 3 tane trabzan yapıyorum aynı noktaya. Hiç zincir çekmeden, tığımı da dolamadan 1 2 atlayıp şu kısma sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 4 5 zincir çekip tığımı, pardon, 5 zincir çekip 1 2 3 göz atlayıp dördüncüye sık iğne. 1 2 3 zincir çekip tığımı dolayıp sık iğne yaptığım noktaya 1 2 3 tane trabzanımı yapıyorum. Arada hiç zincir çekmeden 1 2 göz atlayıp üçüncüye sık iğne yapıyorum. Ve 1 2 3 4 5 zincir çekip tığımı doluyorum. 1 2 3 göz atlayıp buraya kenara 1 2 3 4 trabzanla da bu kenarı bitirmiş olalım. Dediğim gibi ta örgümün başında bu kenar trabzanları bizim için önemli değil. Biz bunları hani modelimizin şu anki kenarları olsun diye yaptık ama sizler bunu azaltıp çoğaltabilirsiniz. 1 2 3 zincirle dönüyorum. Tığımı doladım. Dibine değil bir yandakine şu şekilde bir trabzan yaptım. Hemen yandakine tekrar trabzan. Altta kaç tane trabzan varsa bunların tepesine birer tane trabzan yaparak bu sıramızın da hemen bu şekilde başlangıcını yapmış olduk. 1 2 3 zincirle şu kısma batıyorum. 1 2 3 4 5 zincirle bakın şurada bizim trabzanlarımız vardı 3 tane. En sondakinin tepesine şu şekilde sık iğne ile batıyorum. 1 2 3 zincir çekip tığımı doluyorum. Şu arada bizim zincir boşluğumuz vardı. Oraya giriyorum. 1 2 3 trabzanımı buraya yapıyorum. Hiç zincir çekmeden tığımın üstünde dolamadan şu boşluğa girip bir sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5 zincir çekip geliyorum. Şuradaki trabzanların en sondakinin tepesine, bakın kendi içine batıyorum. 1 2 3 zincir çekip tığımı doluyorum. Şuradaki boşluğa girip bir trabzan, 2 trabzan ve 3 trabzan yapıyorum. Hiç zincir çekmeden tığımı dolamadan şuraya bir sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 4 5 zincir geliyorum. Pardon, üstünü dolamayacaktık. Şu kısma sık iğne ile batıyorum. 3 zincir, tığımı doladım. Şu kısma 1 2 3 tane trabzanımı yaptım. Ve geliyorum şuraya sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 zincir. Aynen bakın şurada yaptığımız gibi 3 zincirle tekrar 3 zincirimizi çektik ve buradaki 4 trabzanımızın üzerine de 4 trabzanımızı yapıyoruz. Modelimizin ikinci sırası da tamam oldu. 1 2 3 döndük. Bakın şöyle göstereyim. Sağlı sollu trabzanlarımızın dolgularıyla aynı, aslında her sırada aynısını yapıyoruz. Sadece dikkat etmemiz gereken birkaç yer var. Oralara dikkat edelim. Yoksa her sırada aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. Bakın buradaki trabzanımız kaç tanesi, bunları yaptıktan sonra şimdi şöyle hemen 1 2 3 4 pardon 4 5 zincirimi çekiyorum. Ne yapacağım? İlk baştaki gibi ta şu geleceğim. En şuradaki tepe noktaya gireceğim. 1 2 3 zincirimi çekeceğim. Şuradaki boşluğa girip 1 2 3 trabzanımı yapacağım. Ve 1 pardon zincir çekmeden şuraya batacağız. Özür dilerim, karıştırdım arkadaşlar bir ara. 1 2 3 4, 5 zincirimi çekeceğim. Şu kenardaki kısma batacağım. 1, 2, 3 zincirimi çekeceğim. Şu kısma batacağım. Bazen takılıyor şurada ipler. O an bir panikliyorum örgülerin, dolguların nereye yapılacağını. Bir panikledim az önce. Bakın 3 trabzanımı yaptıktan sonra şu kısma ne yapacağım? Sık iğneyle sabitleyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çekeceğim. Doladım. Dolamayacağım. Neden bu dolamayı yapıyorum anlayamadım. Kendime de kızıyorum şu an. Şuradan bakın. Sabitledim. 1, 2, 3 zincir ve devam ediyoruz. Şuraya batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincirli de tekrar kenarı yapacağım. Bakın. Çok güzel durdu. Kenarı yapıp döneyim. Ben burada kenarı bitirdim. 3 zincirimi çektim, dönüyorum ve hemen döndüğümde bu kenardaki 4 trabzanımı yapıp yoluma devam edeceğim. Bakın 1, 2, 3 zincirimi çektim. Hemen şu boşluğa bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 4, 5 zincirimi çektim. Tığımı doladım. Şu en sondaki şu kısma bir sık iğne. 1, 2, 3 zincir. Şu boşluğa giriyorum. 1, 2, 3 tane trabzan yapıyorum. Ve hiç zincir çekmeden şuraya bu trabzanları şu şekilde sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Geliyorum şu kısma sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir. Hemen şuraya girip, çok kolay arkadaşlar. Sadece biraz dikkat istiyor ama sonra eliniz alışıyor. 3, 4, 5 zincir. Ben bile bildiğim halde bir iki paniklediğim yer oldu, ne yalan söyleyeyim. 3. Ama dikkatini verdiğin zaman zaten model kendini tarif ediyor ama arada bir dikkat bozukluğundan az önce bir kemküm ettim, ne yalan söyleyeyim. Bakın şunu şuraya sabitleyelim. 1, 2, 3 zincirle hop geldiğimiz yerden hemen son sıraya geldik.
Yazlık kıyafetler yapabilirsiniz bebekleriniz için, kendileriniz için. Bakın arkadaşlar, çok çok güzel. Maviyle de güzel durdu. Şöyle döndürelim. Ah, şu ipin renkleri bir de ışıktan dolayı doğru düzgün çıksa şu an gene görüntünün rengi çok büyük farklı renk oluştu. Pembeyle de aynı, maviyle de aynı güzellikte. Hadi bir sıra daha yapmak istiyorum. Hemen acele acele. Bakın rengi geldi. <laughs> Hemen bakın, esas renkleri bunlar. Değişmeden ben hemen şöyle 1, 2, 3 döndüm. Sizlere hemen bir sıra daha şöyle göstermek istiyorum. Bu sefer kemküm etmeden yaparım inşallah. Bakın başladım. 1, 2, 3, 4, 5. <laughs> Bazen gerçekten heyecan basıyor arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. 5 zincirimi çektim. Sakin ol Zehra diyorum. Hop şuraya batıyorum. Sabitledim. 1, 2, 3 zincir. Doladım. Hemen şu kısma giriyorum. 3 tane trabzanımı yapıyorum. Hiç zincir çekmeden şu kısma sabitliyorum sık iğneyle. 1, 2, 3, 4, 5. Bu yaptığım sıra modelimizin ilk başlangıçta yaptığımız. Bakın gene panikledim. Gene buraya şuraya batmamız gerekiyor arkadaşlar. Sık iğneyle. 3. Ben bu videoda neden bilmiyorum çok bir heyecan yaptım. Sanki ilk videommuş gibi, özür dilerim hepinizden. Şu kısma sabitleyelim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Hemen şuraya battık. 1, 2, 3 zincir. Heyecan dolu bir video oldu benim için nedense. Aslında nedenini biliyorum da. <laughs> Boş verin bende kalsın dermişim arkadaşlar. 3, 4, 5 zincir. Hop batıyorum buraya. Ay neden paniklediğimi söylemezsem olmaz dostlarım. Ya şimdi kamera çekerken kameram yetersiz görünmeye başladığı için panik yaptım. Ne yalan söyleyeyim. Ben de aceleye getirip de modeli bir an önce anlatayım istiyorum. Çünkü kameram sürekli sinyal veriyor. Yetersiz olduğunu gösteriyor bana. Ve ben de o arada panikledim. Yalan söylemeye gerek yok. Bakın pembeyle bu şekilde, maviyle bu şekilde yaptığım modelim gerçekten güzel, hoş durdu. Yapacak arkadaşlar için umarım sizlerin de hoşunuza gider. Sizler de yapacağınız örgülerde değerlendirirsiniz diye düşünüyorum modelimi. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin. Yapıp kullanacaklara hayırlı olsun diyorum. Daha güzel işlerde görüşmek üzere. Sevgiyle, selametle kalın dostlarım. Hoşça kalın.